Ondalık sayıların karekökleriyle ilgili geliştirilen bir uygulamanın çalışma adımları aşağıda verilmiştir. bir. Sayıyı karekök içerisine al. iki. Kareköklü ifadenin değerini hesapla. üç. Çıkan sayıyı ona böl. dört. Bulunan sonuç kök içerisine alınıp değeri rasyonel sayı olarak yazılabiliyorsa üçüncü adım sonunda elde edilen sayı ile birinci adıma, yazılamıyorsa beşinci adıma git. Bulduğun değeri ekranda göster. O zaman adım adım uygulayacağız arkadaşlar. Verilen sayı iki virgül elli altı. iki virgül elli altıyı kök içine alıyoruz. Bu iki yüz elli altı bölü yüz olarak yazıldığı için dışarıya on altı bölü on yani bir virgül altı olarak çıkacak. Şimdi bir virgül altıyı ona böleceğiz. ona böldüğümüzde virgülü bir basamak sola kaydırmak demektir. Değer sıfır virgül on altı olacak. Ee, bundan sonuç kök içine alınıp rasyonel olarak yazılabiliyorsa üçüncü adıma geri döneceğiz. Yazılamıyorsa sonuca gideceğiz. sıfır virgül on altı, on altı bölü yüz olarak yazıldığı için yine rasyonel olarak yazılabiliyor. Çünkü dışarıya dört bölü on diye çıkar. dört bölü on da sıfır virgül dörttür. O zaman üçüncü adıma geri geldim. Yani sıfır virgül dördü ona bölüyorum. Bu da sıfır virgül sıfır dört olacak. Kök içine aldığımızda dört bölü yüz, dört bölü yüz arkadaşlar iki bölü on diye çıkar. iki bölü on sıfır virgül ikidir. Ee, yine rasyonel olarak çıktığı için dört bölü yüz üçüncü adıma geri döndüm. Tekrar ona bölüyorum. ona böldüğümüzde sıfır virgül sıfır iki olacak. sıfır virgül sıfır ikiyi kök içine aldığımızda dışarıya rasyonel olarak çıkması mümkün olmadığı için üçüncü adım sonunda elde edilen sayı yani sıfır virgül iki ile sıfır virgül sıfır iki ile sonuca gitmem gerekecek. Ee, sıfır virgül sıfır iki ile sonuca gideceksek ekranda bulduğumuz değer sıfır virgül sıfır iki, doğru cevap da D şıkkı olacaktır.